Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Fiyatlar yükselmeye devam ediyor. Fiyatlarda indirim istiyorsanız videoya başlamadan önce hemen videoya beğeni atın. İndirim isteyen kaç kişiyiz sayımızı bilelim. Evet, ilk ürünümüz soğan saklama kabı 80 lira. Paslanmaz çelik karıştırma kabı 24 santim 120 lira. 7 parça güveç seti 550 lira. 3 katlı çamaşır kurutmalık 300 lira. Arkadaşlar fiyatlarda indirim yapılmasını istiyorsanız videoya beğeni atın. İndirim isteyen kaç kişiyiz sayımızı bilelim. Duvara monte pratik katlanır ütü masası 320 lira. Orta sehpa 500 lira. 6 parça gri mürdüm aile banyo seti 550 lira. Gökyüzündeki balonlar ve sevimli hayvanlar fon perde 150 lira. DMA kablosuz dikey şarjlı süpürge 1000 lira. Robot duş seti 300 lira. Plastik sıvı sabunluk 30 lira. Musluklu akordeon katlanabilir su bidonu 10 litre 40 lira. Su sızdırmaz kompakt katlanabilir kova 35 lira. Domates ve mozzarella dilimleyici 30 lira. Karaca 12'li kek kalıbı 80 lira. 3 parça kek seti yeşil 230 lira. Çift cidarlı kahve fincanı yuvarlak kulplu 50 lira. El rendesi 37 cm 50 lira. Arkadaşlar ürünlerin fiyatları sizce nasıl, yüksek mi? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Bakır çaydanlık takımı 470 lira. 5 çekmeceli şifonyer 1250 lira. Tezgahüstü organizer 80 lira. Yol çocuk odası oyun halısı 85 lira. Tefal kireç avcısı buharlı ütü 1100 lira. Philips buharlı düzleştirici 700 lira. Askılı mutfak sıvı sabunluk 100 lira. Halatlı kirli çamaşır sepeti 150 lira. Plastik banyo sabunluk rafı 40 lira. Bordo fırın kabı 150 lira. Lacivert saplı cezve seti 130 lira. 2 katlı kurabiyelik 120 lira. Saklama kabı 650 ml 60 lira. Arkadaşlar umarım katalogdaki ürünleri beğenmişsinizdir. Lütfen videoya beğeni atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. İkili sunumluk 90 lira. Karaca kesme tahtası 60 lira.
Bakır tombik tencere 16 cm, 320 lira. Çukur tabak, adet fiyatı 30 lira. Emsan tuzluk ve biberlik, 90 lira. Dikdörtgen saklama kabı, 50 lira. Kare saklama kabı, 50 lira. Altılı çay bardağı seti, 55 lira. Şarjlı el süpürgesi, 220 lira. Roborock beyaz akıllı robot süpürge ve mop, 6500 lira. Arzu ızgara ve tost makinesi, 800 lira. Sinbo 4 bıçaklı doğrayıcı, 150 lira. Sinbo çok fonksiyonlu pişirici, 165 lira. Kumtel siyah fırın 40 LT, 700 lira. Kivi katı meyve sıkacağı, 350 lira. Su tasarruf musluk başlığı, 20 lira. Çok fonksiyonlu rendeleme ve doğrama seti, 60 lira. Mısır ayıklama aleti, 30 lira. Mini masaj aleti, 40 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta hangi ürünlerin gelmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim.
Dekoratif duvar rafı, 70 lira. Dörtlü banyo havlu seti, 120 lira. Difüzör başlıklı iyonik saç kurutma makinesi, 210 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta hangi ürünlerin gelmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Saç ve sakal kesme makinesi, 100 lira. Çamaşır sepeti, 50 lira. Paşabahçe kulplu ölçü kabı, 55 lira. 6 adet büyük boy cam baharatlık seti, 50 lira. Şafır 2 parça granit döküm tava seti, 185 lira. 15 metre uzayan, bahçe sulama ve araç yıkama hortumu, 7 kademeli başlık tabancası mevcut, 60 lira. 2 adet mikrofiber antialerjik yastık, 90 lira. Kolay ütülenir nevresim takımı, tek kişilik, 140 lira. Xiaomi Mi Wi-Fi Pro, sinyal güçlendirici, 115 lira. Akıllı saat, iOS ve Android destekli, 180 lira. Ahşap nostaljik görünümlü Bluetooth'lu müzik kutusu, 150 lira. Arkadaşlar ürünlerin fiyatları sizce nasıl, yüksek mi? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Oyacak, soyacak, rende, çırpıcı, açacak ve pizza kesici, 6 parça set, 165 lira. Pembe kapaklı ikili şişe, 80 lira. Erişte ve makarna makinesi, 165 lira. Çek bırak pratik doğrayıcı, 35 lira. Kız çocuk, tek kişilik nevresim takımı, 160 lira. Şafırdik elektrik süpürgesi, 300 lira. Seramik, keratin kaplama, iyonik fonksiyonlu, saç düzleştirici, 250 lira. Çelik yumurta dilimleyici, 20 lira. Lavabo organizeri, 15 lira.
12'li paket, Maki boy, pencereli hurç, 250 lira. Ahşap ekmeklik, 70 lira. Altılı plastik çerezlik kase, 35 lira. Dama desenli emaye çaydanlık, 250 lira. Cam karaf, 85 lira. Espresso ve double Türk kahvesi fincanı, adet fiyatı 30 lira. Porselen 6 kişilik kahve fincan takımı, 80 lira. Bıçak seti, 150 lira. Paşabahçe bölmeli saklama kabı, reçellik ve ballık, 40 lira. 6 parça kahvaltı servis takımı, 80 lira. Granit tava ve karnıyarık tencere seti, 200 lira. Porselen kase 17 santim boyutunda, adet fiyatı 20 lira. Brita su arıtmalı sürahi, 6 filtreli, 450 lira. Seramik sunumluk, 25 lira. Ahşap, tekerlekli damacana altlığı, 65 lira. Paslanmaz çelik, pratik patates ezici, 15 lira. Aprilla şarjlı epilasyon cihazı, 150 lira. Çift taraflı, çift kişilik nevresim takımı, 190 lira. Elektrikli cezve, 250 lira. Karaca narenciye sıkacağı, 450 lira. Arkadaşlar umarım katalogdaki ürünleri beğenmişsinizdir. Lütfen videoya beğeni atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Mantı kesme aparatı, büyük boy, 10 lira. Dörtlü ahşap görünümlü plastik saplı sepet, 50 lira. Salata ve sebze kurutucu, 45 lira. Askılı çöp kovası, 60 lira. 6 adet, vakum kapaklı, akrilik, kırılmaz saklama takımı, 40 lira. Bambu tabaklı, 6 kişilik kahve takımı, 75 lira. Karaca ikili kesme tahtası, 100 lira. Paslanmaz iki katlı bulaşıklık, 165 lira. Ahşap saplı, çelik bıçaklı, pizza kesici, 15 lira.
Rakle markasından, desenli meşrubat takımı, fiyatı 13 lira. Üçlü oval sebzelik fiyatı 100 lira. 4 bölmeli derin dondurucu, fiyatı 3500 lira. Boncuk atlama ipi, fiyatı 30 lira. Lav markasından altılı çay bardağı seti, fiyatı 25 lira. 1000 parça puzzle, fiyatı 35 lira. Oppo markasından A16 cep telefonu, fiyatı 3400 lira. Tek fiyat plastik ürünler geliyor, adet fiyatı 7 lira. Molinella markasından çift kişilik nevresim takımı, fiyatı 280 lira. 24 litre kapasiteli buzluk termos geliyor, fiyatı 200 lira.
Borosilikat altılı kulplu kahve fincanı, fiyatı 180 lira. Paslanmaz süzgeç, fiyatı 20 lira. Abdullah Efendi markasından, közde pişirme teknolojili, Türk kahvesi makinesi, fiyatı 350 lira. Ayçiçeği desenli sandalye minderi, fiyatı 15 lira. Ayçiçeği desenli mutfak önlüğü geliyor, fiyatı 20 lira. Buz aküsü geliyor, fiyatı 7 lira. 15 litre kapasiteli musluklu termos geliyor, fiyatı 100 lira. Blender seti geliyor, fiyatı 280 lira. Benante markasından ayçiçeği desenli, melamin servis tepsisi çeşitleri geliyor, fiyatı 55 lira. Çöp kovası geliyor, farklı desenleri mevcut, fiyatı 20 lira. Ditsu markasından 43 inç smart televizyon, fiyatı 4000 lira. Ditsu 32 inç televizyon, fiyatı 2000 lira. Molinella markasından tek kişilik nevresim takımı, fiyatı 200 lira. Akel markasından davul fırın, fiyatı 400 lira. Paşabahçe borcam yuvarlak tepsi geliyor, fiyatı 50 lira. Tek fiyat mutfak ürünleri geliyor, adet fiyatı 10 lira. Arkadaşlar ürünlerin fiyatları sizce nasıl, yüksek mi? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Lepte markasından ayçiçeği desenli meşrubat bardağı, adet fiyatı 8 lira. Ayçiçeği desenli kapaklı iki katlı organizer, 25 lira fiyatı. Molinella markasından ayçiçeği desenli masa örtüsü, fiyatı 70 lira. Tek fiyat plastik ürünler, adet fiyatı 7 lira. Diğer tek fiyat plastik ürünlerde bunlar arkadaşlar, adet fiyatı 7 lira olacak. Tek fiyat plastik ürünler, adet fiyatı 7 lira. Tek fiyat plastik ürünler, adet fiyatı 7 lira. Benante markasından ayçiçeği desenli kek fanusu ve spatula, fiyatı 70 lira. Tek fiyat plastik ürünler, fiyatı 7 lira olacak. Diğer tek fiyat plastik ürünlerde bunlar arkadaşlar, adet fiyatı 7 lira olacak. 20 cm cam kapaklı sahan geliyor, fiyatı 75 lira. Oyuncu mouse ve mousepad seti geliyor, fiyatı 100 lira. Kataloğu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoya beğeni atmayı ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.